Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Pastane usulü çok güzel, böyle harika bir limonata tarifim var. Bir de hem pratik hem de çok lezzetli. Portakala da ihtiyaç duymadan sadece limonla yapacağım. Portakallı olan tarifi eşim pek sevmiyor. Benim de açıkçası bu daha çok hoşuma gidiyor. Daha da pratik. 3 limonla harika bir limonata tarifi hazırlayacağım sizlere. Şimdilik tarifimize geçelim. Ön hazırlıklarını yapayım. Çok beyazına inmeden rendeleyeceğim. Böyle burada hazırlayacağım. Çok beyaza inmeden böyle 3 tane limonun kabuklarını bu şekilde rendeliyorum. Ben şimdi rendeleyip hazırlayıp sizlerin karşısına öyle geleyim. Şöyle yapayım hatta. Evet arkadaşlar, birlikte limonata hazırlıyoruz. Burada bunun üstüne biraz daha ekleyeceğim. 1,5 su bardağına yakın şeker olacak. Ben çok şekerli yapmak istemiyorum. Böyle limonlarımı rendeleyeceğim. Hazırlayacağım. Şimdi limonlarımı rendeleyeyim. Daha sonra tekrardan görüşelim. Gerçekten bu limonata harika, efsane tadı oluyor arkadaşlar. Hepinize tavsiye ederim. Kesinlikle denemelisiniz. Şöyle kabuklarını buraya alayım. Devam edeyim ben rendelemeye 3 limonu. Canlarım, limonlarımı bu şekilde doğradım. Doğrayıp kabıma alıyorum. En son bu kabıma süzeceğim arkadaşlar. Bundan da artık şişeye geçireceğim. Bu şekilde toparladım burayı. Limonlarımı doğradım. Ay. Peçeteleri de alalım. Sonra burayı zaten siler temizlerim. Evet. Şimdi canlarım, burada limonlarımı, 3 tane limonumu küp küp doğradım. Bir de kabuklarını rendelemiştim. Şekerimi döküyorum. Bu şeker birazcık az. Şimdi onu tamamlayacağım ben. Tamamlayıp üzerine geliyorum canlarım. Evet arkadaşlar, 1,5 su bardağı şeker koydum. Siz 2 de koyabilirsiniz. Damak zevkinize göre hareket edebilirsiniz. Görüyorsunuz, rendelemiş olduğum 3 tane limon kabuğu ve 3 limonu dilimledim.
Böyle ovuyoruz elimizle. Sıkıyoruz, ovuyoruz. Tırnak hijyeni benim için çok önemli. El hijyeni çok önemli. Hadi bakalım, Bismillahirrahmanirrahim. Bereketli olsun. Bazen ben böyle bir şey yaparken Fatma anamızın eli içinde olsun diye söylerim. Böyle görmüşüm annemden. Bereketli olsun inşallah. Böyle sıktıra sıktıra ovalıyoruz arkadaşlar. Karıştırıyoruz. Şekerle birlikte ovuyoruz. Ben bu işlemi birazcık daha devam edeyim. Sizlerle görüşelim tekrardan. Böyle görüyorsunuz, suyunu saldı zaten. Sıkıyorsunuz böyle iyice. Posasını saldı zaten. Harika bir limonata oluyor arkadaşlar. Yazın bu sıcak kavurucu sıcaklarda size efsane bir limonata tarifiyle geldim. Kesinlikle denemenizi tavsiye ediyorum. Ne yapıyoruz şimdi? Burada böyle devam ediyoruz sıkmaya arkadaşlar. Çok güzel oluyor böyle ekşimtırak, böyle çok aşırı böyle portakalımsı tat sevmeyen kişiler için ideal bir tarif. Şimdi bu şekerli olan kabını da ne yapıyorum? Burada su koyuyorum. Arıtma suyunu alıyorum arkadaşlar. Bu şekilde limonlarımın üstünden gezdiriyorum. Hem içindeki şekerimiz ziyan olmuyor, hem de tekrardan sıkıyoruz posasını. Görüyorsunuz. İyice sıkıyoruz. Dediğim gibi harika bir tad oluyor. Bu işlemi böyle burada ben 2-3 kere üstünden su dökerek tamamlıyorum. Yaklaşık 2-2,5 litre. Şöyle fazla olsun istiyorsanız bir limon daha ekleyebilirsiniz. Limonlarınız büyükse 3 litreye kadar çıkabilir. Benim limonlarım birazcık büyüktü arkadaşlar. Ama çok yoğun tat, böyle limon tadı gelsin, çok yoğun aromalı olsun istiyorsanız 2,5 litre su kafi. Evet, şimdi tekrar aynı işlemi yapıyorum. Üzerinden gezdiriyorum. Bu şekilde. Size belki kameradan sol gibi gözüküyor ama sağ elimle yapıyorum arkadaşlar. Bazı arkadaşlar yazıyor, abla ya sol elinle yaptın diye. Sol değil, sağ elimle yapıyorum arkadaşlar. Zaten yeterince zaten sıktım posasını. Cılkı çıktı yani bunun.
Bu şekilde. Evet canlarım. Şimdi ellerimizi yıkıyorum. Yaklaşık 1,5 litreye yakın su var orada arkadaşlar. Burada zaten şu kenarda ölçüsü var. 1 litre, tam 1 litre su var burada. Şimdi 1 litrelik daha şişem var dolapta. Suyum var. Hemen bu suyu da döküyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Tadı çok güzel oluyor arkadaşlar. Tadı efsane. Çok tatlı sevmeyenler için 1,5 su bardağı şeker bence yeterli. Aşırı tatlı sevmeyenler için. Ben tam 2,5 litre tam yapmayacağım. Ama şu an 2 litreyi çok az geçmiş durumda. Şöyle yarım su bardağı kadar daha katıyorum. Yeterli benim için. Tadını böyle yoğun almak istiyorum çünkü. Şimdi limonatamızı bardaklara döküp bir bakacağız bakalım. Hemen şişemi kenara koyuyorum. Şurada bir dilim limon hazırlıyorum. Şöyle şu müziği böyle yüksek sesle açıp dolaşmayı ne anlıyorlar bilmiyorum. Ne anlıyorlar anlamış değilim. İnsanları bu saatte rahatsız ediyorlar. Sizler neler yapıyorsunuz bu arada arkadaşlar? Günleriniz nasıl geçiyor? Şöyle hemen alıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Limonatamdan koyuyorum. Görüyorsunuz rengi efsane. Gayet doğal ev yapımı limonata arkadaşlar. Bu şekilde şöyle görüyorsunuz, limonatamız hazır. Rengine bakın, tadının da efsane olduğuna eminim. Çünkü defalarca yaptığım ve denemiş olduğum bir tarif. Evet. İki limon gözüme biraz büyük geldi. Böyle daha güzel oldu bence. Hemen bunu da şişeme aktaracağım. Dolaba koyacağım arkadaşlar. Bu şekilde limonatam hazır. Sizlere de tavsiye ederim. Şimdi hemen tadım yapıyorum.
Size bir şey söyleyeyim mi? Yok böyle bir lezzet. Harika bir tadı var. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Mesela ben çok tatlı sevmiyorum. Biraz suyunu az eklemiştim ya. Çok azıcık daha su kaldırır yani. Demek ki tam 2,5 litrelik bu tarif arkadaşlar. Ben tam 2,5 litre yapmamıştım. Çok az su ekliyorum. Şimdi bence tam kıvamında oldu. Sizlere de tavsiye ediyorum. Şimdilik görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı, bol bol yorum yapmayı unutmayın. Limonata tarifimi deneyenler yorumlara yazabilirlerse sevinirim. Kendinize çok iyi bakın. Kesinlikle denemelisiniz. Tavsiyemdir. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Allah'a emanet olun. Bir bardak Tuğçe'ye götürdüm. O içiyor. Çok beğendi tadını. Şimdi kendime şöyle bir yarım bardak koydum. Yeterli. Görüyorsunuz rengini, şeffaf şişeme boşalttım. Bu şişede zaten yaklaşık 2-2,5-2 litre civarı. Sanırım 2 litreydi. Dur bakayım. Çizgisi bunun da olması lazım da ben mi şu an göremedim. Yani 2-2,5 litre civarıydı bu da ya. Görüyorsunuz bayağı bir bolcana limonata. Harika oldu. Kesinlikle denemelisiniz. Tavsiyemdir. Şimdilik görüşmek üzere canlarım.